Programa yönetsel yetkinliklerimi geliştirmeyi arzulayarak ve bu konudaki eksikliklerimi fark ederek başlamıştım. Bu niyetle gelmiştim. Programın öncelikli olarak bütünsel bir perspektif sunuyor olması beni çok tatmin etti. Özellikle farklı disiplinlerden gelen tecrübe sahibi insanların tecrübelerine ve bilgilerine ve gerçek yaşam senaryoları içerisinde tezahürlerine tanık olmak beni çok zenginleştirdi. Mentor ve hocalarımızın yanında program katılımcılarının da hem bilgi hem tecrübe dağarcığıma birçok katkı sağladığını düşünüyorum. Çok memnunum programa katıldığım için. Gerçekten düşünen arkadaşlara tavsiye ederim ve Türkiye'nin gelişimi için, kültürümüzün dönüşümü için önemli bir sermaye ürettiğini düşünüyorum. Bu bilgi sermayesi ve tecrübe sermayesinin şirketler ve kurumlar aracılığıyla toplumun birçok boyutuna sirayet etmesi için çok iyi hazırlanmış bir programla karşı karşıya kalacaklar.